Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Açılışı akşamdan yapıyorum ama videomu aslında çoktan çektim. Tam edit yapıyordum. Dedim ki artık açılış ve kapanış videosunu çekeyim. Başlıktan anladığınız gibi bugün evimde böyle ufak tefek kendime yaptığım mutfak hazırlıklarım var. Ve annem ve babam bana akşam çayına geliyorlar. Hem biraz hazıra konup hem de böyle el emekli şeyler hazırladım. Videoya geçmeden önce şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu izlediğiniz günden bir gün sonra biz Bolu'ya kız kardeşimin yanına gideceğiz. Bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Kız kardeşim Bolu'da memur. Bir sene sonra ancak tekrar ziyarete gidebiliyoruz. O yüzden biraz heyecanlıyım. Siz videoyu izledikten bir gün sonra Perşembe günü biz yola çıkacağız. Kardeşimin yanına gittiğimde zaten video çekeceğim. İnşallah bir aksilik olmazsa. Ama siz cuma günü benim annemle çektiğim iş yeri videosunu izleyeceksiniz. Biliyorsunuz annemin aşçı olduğunu artık. Böyle güzel bir menü hazırladı. Bu arada o videoyu da çektik. Gitmeden önce çekmiş oluyorum. Gerçi cuma günkü videoda söylemiş olacağım ama şimdi de hatırlatma yapmak istiyorum. Kardeşimin yanına gittiğim videoyu da siz pazartesi günü izleyebileceksiniz. Ondan sonra İstanbul'a geleceğiz zaten pazar günü. Okullar başlıyor. Bu ara tatili değerlendirmek istedim. Pazartesi günü yine okulları devam edeceğiz. Şimdi sizi video ile baş başa bırakıyorum. Yulafım yumuşasın diye şimdiden hazırlıyorum. Kayısı reçelli yapacağım. Biraz da şuraya fındık getirdim. Fındık da ekleyeceğim. Tabii önce şöyle reçelimi koyayım. İyice karıştırıyorum. Meyveli yoğurt gibi oluyor. Yulafını koyuyorum. Şimdi fındıklarımı ayıkladım. Biraz küçük parçacıklar haline getireceğim. Şimdi fındıklarımı böyle bıçakla keserek yaptım. Yani böyle çok toz olmadı. Bunu da ekliyorum. Bir şeyler hazırlayacağım ama bu eşim gelmeden önce yemek için. Çünkü eşim geldiğinde de yersem çok yemiş oluyorum. Beni idare edeceğini düşünüyorum. Kendime birazdan tost yapacağım. Bunu yeter diye düşünüyorum. Bu biraz böyle beklesin. Yulaf da yumuşamış olur ha.
Annemler akşam geleceği için pişirebilmek adına şöyle kestaneleri şimdiden çiziyorum. Suda beklettiğim için çabuk çiziliyor. Şimdi hızlı bir şekilde bunları çizmeye çalışacağım. Ve arkadaşlar kestaneler tamam. Defalarca yıkamıştım kesmeden önce ama haşlayacağım için iyice temiz olmasını istedim. Şimdi yine suda bekletiyorum. Artık akşam ailem geldiğinde başka bir suda haşlarım. Arkadaşlar ben yulafımı yemeye başladım. Dayanamadım. Önce normalde tost yapacaktım. Ama dayanamadım. <laughs> O yüzden şu anda şimdi yiyorum. Hızlı bir şekilde lavabolarımı da temizleyeceğim. Hem de perşembe günü yolculuğa çıkacağız. Belki vaktim olmaz temizlik yapmaya. O yüzden ben de şimdiden şöyle yapayım. Çamaşır suyunu dikkatli dökmeye çalışıyorum. Normalde jel olanı kullanıyordum. Ama kalmadığı için bunu kullanıyorum. Kendime tost usulü bir şey yapacağım. Bu tost tarifine benzer bir şey göstermiştim size. Ama bu sefer tost makinesinde değil, böyle tavada deneyeceğim. Aslında denemeyeceğim. <laughs> Daha önce yaptım. Defalarca hem de. Bugün hep milföy üzerinden gideceğiz ama şöyle milföyümü buraya koydum. Akşama da milföy tarifi var. O yüzden böyle yemek değil de yulaf yedim, itiraf edeyim. Şimdi bayağı bekledim. Hoppala. Gözleme gibi oluyor, bakar mısınız? Çok güzel. Üst kat için olanı aldım. Diğerini koydum. Peynirleri gelişi güzel ekliyorum. Şimdi sucukları da üzerine ekledim.
Ve son katmanı üzerine ekliyorum. Ketçap mayonez de koydum. Şimdi şöyle biraz bastıralım. Üstünü bir kapakla kapatacağım. Bakın peynir erimeye başladı bile. Portakal suyu vardı. Onu da ekliyorum. Az önce göstermedim ama milföyü ters çevirmiştim. Bu arka taraf bayağı pişti. Eminim altı da pişmiştir. Hemen koyuyorum. Şimdi tek elle kesebilirsem keseceğim. Üst kat kesiliyor da alt katı bilemiyorum. <laughs> Ve kestim arkadaşlar. Şimdi bana afiyet olsun. Sonrasında tekrar görüşürüz. Size yakından göstereyim. Bakın farkındaysanız buraya çikolatalar çıkardım. Burada toplamda 16 tane çikolata var. Şöyle bir tane şurada duruyor. Bir tanesini de önüme aldım. Toplamda 2 tane milföyden 16 tane çayın yanına atıştırmalık, çikolatalı atıştırmalık yapacağım. Önce şöyle bir ortadan bölelim. Böldüklerimizi yine ortadan bölüyoruz. Ben bunu yine şöylece alıyorum kenara. Bakın çikolatalar şöyle parmağımla kıyasladığımda bu büyüklükte. Kolay bir şekilde şuranın üstüne koyuyorum. Sonra bunu böyle yapıyorum. Elimle bile direkt yapabilirim ama ben daha güzel dursun diye çatalla yapacağım. Yani aniden misafiriniz gelirse bu tarif birebir. Şimdi her yaptığımı bu şekilde tepsiye dizeceğim. Arkadaşlar milföyler tamamdır. Toplamda 16 tane çıktı sayabilirsiniz. Sayıp keserek yapıyorum zaten. Çikolataların kaplarını da şimdi atacağım. Tabii bunları hemen fırına koymayacağım. Size tavsiyem misafiriniz geldiğinde fırına atmanız. Böyle sıcak sıcak yenmesi daha güzel oluyor. Tabii ağzı yakmayacak şekilde. Ben de annemler geldiğinde çayı koyduğum zaman bunu da fırına atarım. Ve arkadaşlar şöyle fındıklarımı getirdim. Annemleri de fındık kavuracağım. Böyle bildiğiniz akşam çayına böyle güzel güzel şeyler yapmak istedim. Şimdi fındıklarımı şöyle kenara aldım. Çöplerini buraya koyacağım. Çöpe buradan boşaltması daha kolay. Fındık işlerini de buraya koyacağım.
Evet, kırma işlemine şimdilik bir ara verdim. Ayıklamaya geçiyorum. Ve arkadaşlar fındıklar da tamam. Bunları az yaptım. Şimdi annem babam belki sever de annem sever mi bilmiyorum. Çünkü sevmedim demişti. Bir kere denemişti. O yüzden bu kadar yaptım. Şimdi annemlerin gelmesini bekleyeceğim ama tabii eşim gelecek. Yemeğini yiyecek. Ondan sonra gelirler onlar da. Arkadaşlar biz televizyon odasında oturacağız ama yine de işte Bolu'dan geldikten sonra bunlar da hazır olmuş olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi arkadaşlar katlanması gereken çamaşırlar var. Bunları da hemen katlıyorum. Bu arada eşim de geldi. Hatta ben sehpaları silerken geldi. Şimdi arkadaşlar eşim akşam yemeğini yedi. Ben de şimdi annemler gelmeden çay bardaklarını falan hazırlıyorum. Az önce eşime bir tane cips aldırdım. Bir tane de şöyle çakma tutku. <laughs> Bunları ama tabii annemler geldiğinde tabaklara koyarım. Şimdiden yumuşamasın. Arkadaşlar şimdi kestaneleri de suya koydum. Bu suda haşlanacaklar. Biraz tuz, biraz da şeker koydum bu arada. Annemlerin gelmesi yakın aslında. Kestane biraz geç olduğu için altını yakalım. Kapağını kapatalım. Çayın suyu kaynıyor. Hemen demleyelim. Önce su. Evet, çayı da ekledim. Şimdi kapağını kapatalım. Kestane de kaynamaya başladı. Biraz altını kısacağım şimdi. Böyle pişmeye devam etsin. Şöyle kestaneleri karıştırıyorum.
Daha tam olarak açılma olmamış. Evet, zil çaldı. Şu an ekran gözükmüyor ama. <laughs> Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm, hoş bulduk kızım.
Sabah annem, akşam annem. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk güzel kızım. Selamünaleyküm.
Evet, kestaneler kaynamaya devam ediyor. Şu altını da açalım. Döküm tavamın altını yakıyorum. Isınmasını bekleyeceğim. Bu sırada ben de tabaklarımı hazırlayayım. Milföylerimi fırına attım. Pişmesini bekliyorum. Hepsini aynı anda yapacağım. Fındık, kestane, milföy. Açalım. Tavam ısındı. Fındıklarımı ekliyorum. Cipslerimizi de koyalım. Tezgaha dökülmesin diye şöyle elimle koyuyorum. Şöyle fındıklarımızı karıştırıyoruz. Tabii döküm olduğu için ve tutamadığım için biraz da uzaktayım. Kayıyor altı. Biraz benim ocağımdan da kaynaklanıyor. Bakar mısınız nasıl gidiyor kendi kendine? Ve arkadaşlar fındıklar tamam. Şimdi bunları küçük kaselere koyacağım. İki kaseye bakayım bir. Şöyle yaparsam olmayacak. En iyisi kaşıkla koyayım. Evet, fındıklar da tamam. Ve arkadaşlar milföylerim hazır. Şimdi bunların üstüne hep beraber pudra şekeri serpelim. Pudra şekerimizi serpelim. Tek tek alıyorum ve tabaklarıma yerleştiriyorum. Ve kestaneler de hazır. Kestaneleri de tabaklara alıyorum. Şimdi çayları da dolduralım.
Evet arkadaşlar, bizim bu akşamki çay keyfimiz hazır. Tabii farklılık olarak bu sefer annem ve babam bize eşlik edecek. Bakalım inşallah kestane güzel olmuştur. İnşallah fındığı beğenirler. Milföyü de inşallah beğenirler. Bakalım artık. Bize afiyet olsun. Ve arkadaşlar tekrar kapanışla geldim. Biz çaylarımızı içtikten sonra saat böyle epey geçti, 11 gibi falan. Kahve yaptım, Türk kahvesi yaptım. Onu da içtik. Ondan sonra annemle babam evlerine gittiler. Umarım sizin de keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bu video böyle biraz daha akşam çayı ağırlıklı oldu. Bu videolar da merak ediliyor diye biliyorum. Ben bile fikir olsun diye merak ederim, bakarım bu tür videolara. Umarım sizin de keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Dediğim gibi unutmayın, Cuma günü annemle olan videoyu izleyeceksiniz. Biz yarın yola çıkacağız. Ve kız kardeşimin yanına gittiğim videoyu da pazartesi günü izleyeceksiniz. Yani böyle karışıklık olursa şaşırmayın. Hani sen Bolu'ya gitmiştin, nasıl annenle video çektin gibi. Evet arkadaşlar, videomu artık burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.